Tarafından üretildi.
Silah olarak lazerin kullanılması Aselsan tarafından geliştiriliyor.
Yerli ve milli bir kimliğe kavuşan savunma sanayi seviye atladı. Dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu lazer silahı Aselsan tarafından üretildi.
Önemli bir mesafedeki hedefi lazer silahımızla vurabilir, geliştirdiğimiz projelerle vurabilir e, durumdayız.
Önce hedefin konumu belirleniyor. Koordinatlar lazer silahına yönlendiriliyor. Ardından lazer yansıtıcıya gönderiliyor. Yansıtıcı hedefi tam isabette vurmayı sağlıyor. Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, silahın gelişimi konusunda kaydedilen aşamanın şu anda açıklanamayacağını söyledi.
Hani şu anda ulaştığımız mesafeyi bir şey olduğu için, bir hani söylenmemesi gereken bir bilgi olduğu için söyleyemiyorum. Çünkü teknolojimizi ve dışarıdaki farklı insanların bilinmesi istenmez.